World Peace T V'den merhaba, Geleceğin Ekonomisi programına hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Yanis Varoufakis'in Kızımla Ekonomi Sohbetleri, Kapitalizmin Kısa Tarihi adlı eserinden yola çıkarak insanlık tarihinin ekonomik dönüşümünü, değer kavramının değişimini ve piyasa toplumlarının doğuşunu konuşacağız. Gelin, yalnızca fiyatların değil, gerçek insani değerlerin de önemli olduğu bir dünyayı birlikte keşfedelim. Geleceğe birlikte bakıyoruz. İki farklı değer anlayışı. Aegina adasında akşam oluyor. Mevsimlerden yaz. Verandada oturmuş, Peloponez dağlarının ardından batan parlak kızıl kürenin denize vuran kızıllığını seyrediyoruz. Gençken babamın bana yaptığı gibi dönüp, sana neden güneşin ufkun arkasında kaybolurken kırmızıya döndüğünü bilimsel olarak açıklamaya başlıyorum. Anın zehir oluyor. Aynı akşam arkadaşlarımızı ve genç oğulları Paris'i de alarak tekneyle Maratonas plajındaki restorana gidiyoruz. Siparişi verirken formu yerinde Paris espriler patlatıyor ve havalı görünmemek korkusuyla her zaman son gülen olan sen bile pes ediyorsun, sonunda hepimiz gülüyoruz. Yemekler gelmeden önce balıkçı teknesini bizimkinin yanına bağlayan Kaptan Kostas senden bir ricada bulunuyor. Dalmayı ne kadar sevdiğini bildiğim için yardımını isteyeyim dedim. Sen de günün kahramanı olmanın keyfiyle hemen suya dalıyorsun. Gün batımı, bana gıcık oluşun, Paris'in şakaları. Sırf Kaptan Kostas istedi diye suya dalman, bunların hepsi yazın keyif veren anlarındandı. Bunlar sahip olduğun değerlerdi. Bir arkadaşın yaralandığında, can sıkıcı bir ödev yapmak zorunda kaldığında, yalnızlık hissettiğinde ya da yaşam hakkında kararsız olduğunda hissettiğin kötü duyguların tersiydi. Şimdi bu değerleri ekonomi haberlerinde sözü geçen menkul ve gayrimenkul değerlerle karşılaştır. Mağazalarda ya da internette satılan, reklamlarda övülen değerlerle. Aradaki büyük farkı göreceksin. Bu ikinci grup için daha doğru ve net bir sözcük var. Emtia. Egina'da akşam vakti, Paris'in esprileri ya da senin Kaptan Kostas için yaptığın dalış, bu değerler alınıp satılamaz. Ancak bir iPad ya da mükemmel bir musakka yemeği satılabilir ve bunlar emtia olur. Bir iPad üreticisine ne kadar çok para ödersek o kadar çok iPad üretir. Ancak Paris'in şakalarına ya da Kaptan Kostas için yapılan dalışa para teklif etmek o deneyimi değersiz kılar. Bir gün Paris profesyonel bir komedyen, sen de profesyonel bir dalgıç olursanız, işte o zaman şakalar ve dalışlar da birer emtiaya dönüşür. Bu farkı anlamak çok önemli. Deneyimsel değer para ile ölçülemez. Takas değeri alınıp satılabilir. Fakat günümüzde her şeyin fiyatla ölçülmeye çalışıldığı bir yanılgı var. Fiyatı olmayan şey değersiz sayılıyor, fiyatı olan her şey ise arzu edilir sanılıyor. Bunun çok çarpıcı bir örneği kan bağışı konusudur. Kan bağışı gönüllü yapıldığında para verilen ülkelerdekinden çok daha fazla kan toplanır. Çünkü para teklif etmek dayanışma duygusunu zedeler.
Oscar Wilde'ın dediği gibi, çıkarcı, her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen kişidir. Ne yazık ki toplumlarımız hepimizi çıkarcı yapmaya çalışıyor. Her şeyin metalaşması. Şimdi düşünelim, Paskalya gününde sabahtan akşama kadar yemek ve masa hazırlıyoruz. Kutlama bitince senden yardım istiyorum, sen ise şakayla karışık, "Baba, beni bu görevden azletmek için ne kadar istersin?" diyorsun. Bu öneri beni güldürür müydü? Hayır. Çünkü aile içindeki yardım, para karşılığı bir işlem değildir. Bir evde bulaşık yıkamak, çöp çıkarmak gibi işler kişisel, duygusal ve karşılıksızdır. Amazon'dan bir kitap siparişi vermek gibi soğuk ve kişiliksiz bir değiş tokuşla kıyaslanamaz. Çok zaman önce insanlar mallarını evlerinde üretiyorlardı. Ekonomi sözcüğünün kökeni olan oikonomia da buradan gelir. Ev halkını yönetmenin kuralları. O zamanlar üretimin büyük kısmı aile içinde yapılırdı. Fazlası olursa değiş tokuş yapılırdı. Kıtlık zamanında ise ticaret dururdu. Mal üretilir ama çoğu emtia haline gelmezdi. Son birkaç yüzyılda işler değişti. Ürettiğimiz malların çoğu artık evlerimizde yapılmıyor. Ürettiğimiz şeylerin çoğu değiş tokuş için üretiliyor. Değer neredeyse sadece piyasalar üzerinden belirleniyor. Çiftçiler bile artık yemlerini, tohumlarını ve makinelerini uluslararası şirketlerden satın alıyorlar. Genetik materyaller bile patentlenip satılıyor. Bu, hayatın her alanına yayılan bir metalaşma sürecidir. Öyle ki, yapay döllenme yoluyla başka bir kadının rahmini kiralamak bile ekonomik bir işlem haline geldi. Böylece ekonomi kelimesi de kendi anlamından uzaklaştı. Bugünün ekonomisi artık hane kurallarını değil, pazar yerinin kurallarını anlatıyor. Belki doğru terim agoranomi olmalıydı ama şimdilik herkes ekonomi demeye devam ediyor. Bir Geleceğin Ekonomisi programının daha sonuna geldik. Bugün, Yanis Varoufakis'in Kızımla Ekonomi Sohbetleri kitabından esinlenerek değer ile emtia arasındaki farkı, deneyimlerin neden paha biçilemez olduğunu ve piyasa toplumlarının nasıl şekillendiğini birlikte düşündük. Unutmayın, geleceğin ekonomisi yalnızca kar ve fiyatlardan değil, dayanışma, paylaşım ve gerçek insani değerlerden doğacak. Bir sonraki programda görüşmek üzere. World Peace T V'den sevgilerle hoşça kalın.